Fenerbahçe taraftarı diyor ki William Carvalho'da işlem tamam mı? Çok yol kat etti Sarı Lacivertli yönetim. Ama henüz bir resmi imza yok. Emre Mor zaten tamam. Buruma tamam. Enrique tamam. Peki gidecekler kim? Samat da gidiyor mu? Giderse nereye gider gibi çok sorularım var. Önce Volkan'la başlayalım.
Önce bütün soruların yanıtı için bir 20 dakika istiyorum. Var mı 20 dakikamız?
Daha fazla.
Tamam. <clears throat> Çünkü çok arka arkaya çok uzun soru sordu, o yüzden mecbur 20 dakika.
Belki unutacaklarım olur o yüzden.
Tamam.
Olmadı Burak hatırlatır.
Tamam.
Veya izleyicilerim.
Ben not alıyorum burada. Volkan unutursa giriyor.
Senden o.
Şimdi
Zaten YouTube hesabından da, A-Spor'un YouTube hesabından da izleyicilerimiz takip ediyor. Oradan da yurt dışı çok var. Mozambik'ten bile var.
Mozambik'ten mi?
Evet.
Ne yapıyorsun ya?
Evet.
Çok hareketli orası.
Sierra Leone, Mozambik, Norveç, Danimarka, Amerika. Gerçekten evet. Transfer raporunu çok seviyor izleyicilerimiz.
Bütün dünya Aykut İnce'yi mi izliyor?
Beni değil Aspor'u izliyor. Transfer raporunu izliyor. Ve tabii orada taraftara gönlünü verenler de merak ediyor Fenerbahçeli.
Doğru. Doğru.
Sierra Leone'de yaşayan bir Türk dostumuz var, mühendis. Sürekli yazar eder. O muhtemelen Fenerbahçeli. Çünkü Fenerbahçe'ye dair sorular soruyor bu akşam. Seni terletiriz.
Buradan bütün Sierra Leone'den bizi izleyen herkese
Sierra Leone deyince de Muhammed Kalon geliyor değil mi akla?
evet.
Abukanu vardır. Bursaspor'un bir dönem transferi Sierra Leone'li, çok eski. Evet.
Bütün hepsine çok selamlarımızı iletiyoruz, sevgilerimizi iletiyoruz. Bizi yurt dışında da izleyen çok insan var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Fenerbahçe'ye gelelim.
Gelelim.
William Carvalho konusu birinci konu, birinci sorundu. William Carvalho konusunda Fenerbahçe'nin dışında Galatasaray'ın da bir teklif yaptığını biliyoruz. Oyuncunun kulübü Betis, oyuncuyu bırakmam demiyor ama oyuncuyla ilgili bir bonservis talebi var. Bu da 5 milyon euro. Oyuncu da diyor ki benim bir yıllık sözleşmem var, 3,5 milyon euro yıllık gelirim var. Ben diyor bu sözleşmeyi bırakmam. Siz bana aynı parayı verirseniz sizinle sözleşme yaparım diyor. Şimdi Galatasaray cephesinde durum ne bilmiyorum. Ben Fenerbahçe cephesini anlatacağım. Fenerbahçe cephesinde durum şu. Fenerbahçe daha önce bir Gustavo örneği yaşadı. Aynı bölge oyuncusu. Yine aynı kalibredeydi Fenerbahçe'ye geldiğinde.
Çok da iyi bir transferdi yani.
Çok da iyi transferdi. Tabii ki o geldiği gün çok iyi transferdi. İyi de 2 sezon geçirdi Fenerbahçe'de. Fakat sonrasında yaşadığı düşüş dolayısıyla maaşı omuzlarda yük olmaya başladı. Kambur olmaya başladı.
Ne alıyordu?
4 milyon euro.
Hatırlıyor musun? Şu anda da öyle.
4 milyon. 4 milyon euro ve bir yıl daha sözleşmesi var.
Çok ciddi rakam.
Çok çok.
Şimdi bir ikinci Luis Gustavo vakası yaşanmaması adına Fenerbahçe'nin William Carvalho ile ilgili pazarlıkları sürüyor. Herhangi bir olumsuz bir durum yok. Onu söyleyebilirim.
Ama olumlu da yok.
Yani şu anda ne kulüple ne de Carvalho ile evet biz sizinle tamamız anlaştık durumu da yok.
Fenerbahçe bekliyor. Biraz daha fiyatın düşmesini bekliyor.
Ama bak dikkat et. Başka bir alternatif de yok.
Var.
Tek şöyle. Ama sanki her şey Carvalho'ya kilitlenmiş gibi. Yani acaba mesela Ahmet Selim'in dediği bir laf var.
Şöyle söyleyeyim o zaman.
Aykut abi biz sol öne başka birini yazıp çizerken, araştırırken pat diye Bruma çıktı diyor. Pat diye.
Bak
Ha diyor ama belki de diyor biz Carvalho ile uğraşırken Fenerbahçe yönetimi bir gece böyle saat 12'den sonra güm diye kaptı açıklayabilir.
Bak olabilir.
Kimsenin beklemediği.
Ben ona itiraz etmiyorum. Benim söyleyeceğim şu. Bugün bu saat itibariyle oyuncuyla ilgilenildiğini biliyoruz. Olur olmaz. Ben onu bilmem. Ama oyuncuyla net bir şekilde ilgi var. Menajeriyle görüşme var. Kulübüyle görüşme var. Anlaşma yok. Galatasaray'ın da bir teklifi var. Galatasaray'ın girmesi ne demek? Galatasaray'ın girmesi demek işin iyice Arap saçına dönmesi gerek demek.
Fiyatın artması demek.
Onu da söyleyeyim. Yani iyice çok karmaşık bir konu olacak bu konu.
Niye canım? Fenerbahçe Galatasaray isteyebilir.
Ya isteyebilir de yani sonuçta iki tane Türk kulübü bu işte rekabete girerse bu iş zorlaşır.
Profesyonel çerçevede.
Ve
Galatasaray da orayı arıyor çünkü.
Galatasaray da oraya arıyor. Evet, 6 numara arıyor. Ve Fenerbahçe'nin alternatifi de Willian Arao. Flamengo'da Sporting Lisbon'un Sporting Lisbon değil, düzeltiyorum. Flamengo'da Jorge Jesus'un birlikte çalıştığı bir oyuncu. 30 yaşında o da. Aynı. 29 olması lazım. Aynı bölge oyuncusu. Ve Jesus'un <laughs> listesinde bulunan bir diğer isim de bu. Vinicius Souza diyorlar. Vinicius Souza'nın durumu mümkün değil. Yani 10 milyon euro versen bile olmayabilir yani, öyle söyleyeyim. Lommel'de form, Belçika'da forma giyen. Willian Arao Carvalho'nun alternatifi gibi duruyor. Şimdi Willian Arao'nun genelde bir bakış açısı olumsuz Willian Arao'ya. İşte bu oyuncu Fenerbahçe seviyesinde mi değil mi tartışmaları yapılıyor. Şunu ifade edeyim. Jesus diyor ki benim sistemimde çizgilere atılacak 40-50 metre çapraz toplar çok önemli. Willian Arao da bunu yapabiliyor. Bunu yapabildiği için ben bu oyuncuyu istiyorum. Ve eğer Carvalho olmazsa bu oyuncuya yönelecek Fenerbahçe. Maliyet olarak da çok daha uygun bir maliyeti var.
Arao'ya.
Evet.
Yani Galatasaray araya girdi diye mi fiyat yükseldi diyorsun bu şartlarda olmazsa? Ya ama şöyle haberler vardı.
Carvalho için zaten yüksekti. Zaten yüksekti. Şimdi bir de Galatasaray olunca indirim şansı ortadan kalkıyor. Yani zaten taliplisi var oyuncunun dediğin anda. Betis diyor ki ben bonservisi indirmem. Oyuncu diyor ki ben yıllık maaşta indirim yapmam. Senin ihtimalin zayıflıyor yani.
Orada şöyle haberler okuduk işte Jesus'u tanıyor, Jesus onu ikna edecek, etti, eder.
Abi Jesus ikna eder tabii ki de o %5 ikna eder. %95 bu işte para ikna eder Aykut abi.
Öyle. Orası öyle.
Bu iş böyledir yani. Bu iş adamın beklentisini karşılayamazsan adam seni tercih etmez.
O zaman yıllık yine
3 milyon eurodan aşağı olmaz o iş yıllık.
Gustavo da 4.
Ama Gustavo şu an belki sözleşmenin süresini kısaltıp Fenerbahçe o parayı verebilir.
Değişen bir şey yok yani. O bölgeye
Ama 3'ten aşağı gelir mi? Bence 3 yıllıktan aşağı gelmez Carvalho.
3 yıllıktan aşağı gelmez tabii ki.
2+1 hadi de en kötü.
Ama mesela 4 istiyorsa 3'e düşürmek 3 milyon euro kar demek. Çünkü bu oyuncu belli artık. Yaş 30 düşecek yani bu adam. Yıl yıl da
Belki Atiba gibi çıkar belki.
İnşallah. İnşallah ama tabii ki bu Atiba 100 tane de bir tane. Genel olarak yabancı oyuncuların durumu
Bir de kalıplı bir oyuncu ya. Onlar biraz daha çabuk düşüyorlar biliyorsun.
ya zaten biraz da ağır bir oyuncu aslında baktığında.
Tabii ağır oyuncu.
Ağırlık problemi var yani ama çok tecrübeli.
Net. Bravo.
Portekiz milli takımının güncel oyuncusu.
Tabii ki canım.
Geçen ay oynadı yani şeyde Uluslar Ligi'nde.
Kariyerini tartışmıyoruz canım.
Çok iyi oyuncu. Ama 3 yıl sonra ne olacağını kestiremiyorsun ki oyuncunun. O yüzden kontratı biraz ya kısa tutacaksın ya da biraz sözleşmeyi düşüreceksin. Bunun için uğraşıyor Fenerbahçe ve bence doğruyu yapıyor. Yani sonuçta Fenerbahçe'nin ben şimdi çok transfer tabii taraftar istiyor, haklı.
Taraftar ister.
Böyle konuşunca da bizi de çok sevmiyorlar böyle konuştuğumuz zaman. Ama şimdi dün hazırlık maçı vardı mesela. Ya Fenerbahçe'nin orta sahasını hocam sen daha iyi değerlendirirsin teknik adam gözüyle.
Mesela.
Şimdi Crespo şeydi sakat, hafif ağrıları vardı. Oynamadı. Gustavo hafif ağrıları vardı. Oynamadı. Fenerbahçe'nin orta sahasında görev yapan oyuncuları sayıyorum. Mert Hakan, <coughs> Zayt, Pelkas, Lincoln,
Ne?
İsmail Yüksek,
Buruma da vardı galiba.
O da çok yetenekli
Bursaspor, Buruma forvet oynuyor.
Ha, Pakacak.
futbolcu. İsmail.
Burak vardı.
Kapacak. O sağ bekte oynadı. Orta saha direkt merkezde oynayan oyuncuları söylüyorum.
İrfan da oynadı değil mi?
İrfan da merkezde. 6 tane bak oyuncu saydık.
Tabii.
2 tanesi de yok yani.
Tabii.
Sakat. Crespo'su, Gustavo'su sakat. Şimdi Gustavo tamam ben gidecek diyorum. Gitmek, gönderilmek isteniyor diyorum. İşte yerine iyisi bakılıyor diyorum ama şu anda senin kadronda. Bunu kullanacaksın, faydalanacaksın. Bu oyuncular zaten Fenerbahçe'de hani bir yokluk var da olmazsa olmaz durumu aslında Fenerbahçe'nin biraz tok alıcı, hani tok satıcı lafı var ya, biraz tok alıcı davranması lazım bence. Daha Arda Güler'i saymadım bak. Arda Güler'i unuttum. Daha o dönecek takıma.
Orta sahada şu an 8 tane oyuncu var. Doğru mu?
8-9.
Gel hep beraber sayalım be Burak.
Sayalım mı?
Sayalım mı Volkan?
Dün dörtlüyü söyleyelim. Zayt önümde açık şu an.
Tamam. Orta sahayı sayalım.
Evet, Zayt, İrfan Can, Mert Hakan,
Zayt 1, 2, 3,
Lincoln.
Lincoln, Arda, Luis
4, 5.
Crespo.
Gustavo,
Bir dakika. Tek tek gidelim.
Tamam.
6, Gustavo 6, 7,
6. Crespo 7.
İsmail Yüksek.
Yüksek 8.
8,
Bir Pelkas.
9, Bruma 10,
Buruma hücum oynuyor. Bruma'yı sayma. 9.
Santrafor'da oynatıyor ya, ikili de oynatıyor onu.
9.
9 tane oyuncu saydın abi.
Kanatlara bile git yani oraya mesela
Çok
Kanatlara gidersin.
orada.
sıkıştın. Bak çok sıkıştın. Tisserand'ı ön libero kullanabilirsin. Çok sıkışırsan.
Yok canım. Orijinal, orijinal söyleyelim.
Oynadı abi orada Tisserand. Oynadı. Fenerbahçe'de oynamadı da şeyde oynadı. Almanya'da oynadı. Yani elinde oyuncu yokmuş gibi bir saldırı yapmaya gerek yok.
Acaba Luis Gustavo'dan antrenmanları sen daha iyi takip ediyorsun.
İki maçta oynadı. Üçüncü maçta ağrıları vardı, oynamadı.
Yani Luis Gustavo'nun antrenman performansından falan da memnun değil mi hoca? Ne diyorsun? Var mı öyle bir bilgi içeriden gelen?
Abi Gustavo ile alakalı. Şimdi Gustavo temposu konusunda sıkıntı yok. Ama Gustavo ya Fenerbahçe orta sahası için diyeyim çok düz kalıyor. Kötü oyuncu mu? Değil. Zaten kariyerini anlatmaya gerek yok.
Ama Carvalho da düz bir oyuncu ya Volkan.
Şimdi orada ama biraz daha enerji ama
Ha, Luis Gustavo düz demiyorum bak, yanlış anlama. Ama Carvalho deniyor ya. Carvalho'yu da izledik. Geçen sene Portekiz Avrupa Şampiyonası'nda oynadı. Pereira mı? Karıştırıyorum. Bir tane daha çift altı ile oynadılar. Hatta çok eleştirdik çift altı ile oynadı diyor. Elendi. Hani Carvalho da şey bir oyuncu değil ya. Yani değil, hiç değil.
kreatif bir oyuncu değil ama şimdi enerjisi farklı.
Ama güç katar mı oraya? Onu bana söyle.
Gücü yani daha yaş olarak genç, daha farklı. Şimdi Gustavo'nun ilk geldiği dönemi hatırlasanıza. Fenerbahçe.
Gustavo fizik olarak da biraz geriledi.
Ama sana ben basit bir soru.
Yavaşladı.
Senin söylediğin çürütmek için değil de ileri taşıyalım. E şimdi zaten Fenerbahçe'de ileride kreatif oyuncu çok. Yani Gustavo'dan o beklenmez ki. Ha, özür dilerim.
Ha işte.
Carvalho'dan.
O
Hani bir şeyler yap diye almıyorlar onu. Arkada duvar ol diye.
zaman Gustavo'dan o beklentisi kalmamış.
Dalga.
Ama ya işte bak beklenti var ama yapabiliyor mu?
Doğru mu anlıyorum? O enerji yok. Ha işte
Bunu konuşmak lazım. Şimdi geçen seneki maçları ortada.
Ortada.
çok verimsizdi geçen sene.
Yani
Gerçekten çok.
İlk geldiği yıl iyiydi ama değil mi?
Evet.
ilk geldiği yıl muhteşem. Fenerbahçe orta sahasını Gustavo'suz yazamıyorduk ilk geldiği yıl.
Çok iyiydi.
Önce Gustavo yazıyorduk.
Ozan da iyiydi.
Sonra işte sağına soluna adam yazıyorduk.
O açlık kalmadı herhalde. Tempo biraz düştü.
Abi yine adam profesyonel ama şimdi gerçekler var abi.
Şimdi anlamaya çalışıyorum yani. Sesli düşünüyorum.
Yani yaş olarak belli bir noktaya ulaştı. Doğal olarak o 30 yaşındaki temposu olmaz.